Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hurda teşviki ile ilgili pek çok soru işareti var kafalarda. Ben de bu soru işaretlerini gidermek için bir video çekmek istedim. Ve bu videodan sonra inanıyorum ki kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Çünkü çok yetkili kaynaklardan bilgileri aktaracağım sizlere. Biliyorsunuz arkadaşlar, hurda teşviki Kasım'dan beri konuşuluyor. Neden Kasım'dan beri? Çünkü bu teşvikle ilgili ilk teklif Kasım'da verilmişti. Hatta şimdi bakıyorum, Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir tarafından verilmiş. Kendisi MHP Partisi'nde bir milletvekili. Diyorlar ki bu teşvik sadece sahiplik süresi olanlar için geçerli. Yani 3 yıl, 5 yıl, 1 yıl vesaire o arabanın sende olması lazım. Hayır arkadaşlar, teklifi okudum, böyle bir şey yok. Şu anda yanda da görüyorsunuz. Bakın teklifi kaydırıyorum mesela şu anda. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz zaten. Sadece teklifin gerekçesinden bahsediyor. Diyor ki işte şu kadar araç trafiği hem kaosa sürüklüyor, eski araçlar havayı kirletiyor, yakıt tasarrufu da sağlayamıyoruz diyor. Bu araçlar eğer özel tüketim vergisinden muaf tutulursa çevre kirliliğinden, ulaşım güvenliğinden, hatta yakıt tasarrufundan pek çok şeye fayda sağlanacaktır diyor. Ve kanun teklifinde de şuna yer veriyor. Diyor ki 25 yaş ve üstü taşıtların geri dönüşüme verenleri diyor ÖTV'den muaf tutulması. Yani bir indirim falan demiyor. Bakın muaf. Muaf demek ne demek? Yani sen hiç ÖTV ödeme diyor. Ve ne diyor? 25 yaş ve üstü araçları hurdaya verenler. Yani burada şunu demiyor. 5 yıl sahibi olsun, 3 yıl sahibi olsun, 1 yıl sahibi olsun. Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Eğer sizin aracınız 25 yaş üstüyse isterseniz dün almış olun. İsterseniz kanun teklifinden bir gün önce almış olun. Hiçbir şekilde fark etmiyor ve size ÖTV muafiyeti sunuyorlar. Tabi önemli bir çizgi var burada. Bu kanunun kabul edilmesi lazım. Bu kanun şu anda arkadaşlar Plan ve Bütçe Komisyonu'na sunulmuş. Ama bu komisyon henüz toplanmadı. Komisyonda 31 kişi bulunuyor. Bu 31 kişinin 15'i AK Parti'den, 3'ü MHP'den. Yani baktığınız zaman komisyondan geçmesi için çoğunluk var. 18 kişi Cumhur İttifakı'nda olduğu için ve MHP tarafından geldiği için bu kanun teklifi, eğer şartlar uygunsa bu teklifin geçmesi beklenir. Ama şöyle bir durum söz konusu. Geçtiğimiz dönemlerde arkadaşlar hurda muafiyeti birçok kere uygulandı. Ama bu uygulamalarda genel olarak indirim yapıldı. Yani tamamen ÖTV muafiyetinden yararlansınlar demediler. Dolayısıyla şunu diyebilirler: ya tamam bu teklif okey, biz bunu geçeceğiz ama muafiyet yerine indirim yapalım diye geri gönderip bir düzenleme isteyip tekrardan Plan ve Bütçe Komisyonu'na kabul edip o zaman geçirme ihtimalleri var. Peki Plan ve Bütçe Komisyonu ne zaman toplanacak ve toplandığında bu teklifi görüşecek mi? Aslında arkadaşlar bu teklif verildikten sonra Plan ve Bütçe Komisyonu toplandı. Ama bu teklif görüşülmedi. Ya da görüşüldüyse de biz bilmiyoruz. Ama şu anda hala komisyonda gözüküyor. Yani komisyondan çıkmış değil. Eğer komisyondan çıkarsa meclise sunulacak. Meclis zaten komisyonlardan gelen şeyleri genelde kabul ediyor. Neden? Çünkü komisyonlarda zaten AK Parti ve MHP üyeleri fazla olduğu için komisyondan kabul edildiyse mecliste de direkt kabul ediliyor. Yani bugüne kadar komisyondan geçip de mecliste kabul edilmeyen çok fazla tasarı olmadı arkadaşlar. Dolayısıyla bu tasarı da kabul edilir diye düşünüyorum ben.
Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Bakın bu söylediklerim kesin. Size teklifi de gösterdim. Herhangi bir sahiplik süresi yok. Yani 3 yıl, 1 yıl, 5 yıl yok. Yok arkadaşlar. İsterseniz dün almış olun. İkincisi 25 yaş ve altı araçlar. Yani 26, 27, 30, 40 kaç olursa olsun. Üçüncüsü bu araçların trafikte kayıtlı olması gerekiyor. Yani muayenesi olmayabilir. Bakın muayenesi olmaması trafikte kayıtlı olmaması anlamına gelmiyor. Trafikte kayıtlı ama muayenesi yok. Siz bunu hurdaya ayırabilirsiniz. Belki orada ekstra bir para ödemeniz gerekebilir. Size kalkıp bunu muayeneden geçir gel demezler ama tekrardan ne yapabilirsiniz? Hurdaya çıkartabilirsiniz bu aracı. Dördüncüsü herkes bir defa yararlanabilecek arkadaşlar. Yani her birey sadece bir defa yararlanabiliyor. Yani siz elinizde iki tane araç varsa kalkıp ikisini de vereyim, iki kere üç kere yararlanayım değil. Beşinci arkadaşlar sadece yerli araçlarda geçerli. Yani Türkiye'de üretilen biliyorsunuz Hyundai i20 gibi, Bayon gibi, işte Megane gibi ya da ne bileyim CHR gibi, TOGG gibi Türkiye'de üretilen yerli otomobiller var. Bu otomobillerde geçerli sadece. İthal arabalarda geçerli değil. Bu önemli bir kriter. Ki zaten buna göre alacağınız araçları seçeceksiniz. Kanun ne zaman çıkar belli olmaz arkadaşlar. Mecliste kabul edildikten sonra resmi gazetede yayınlanması gerekiyor bir de. Yani süreç biraz uzun. Gerçekleşir mi? İlk adım Plan ve Bütçe Komisyonu'nun toplanıp bunu görüşmesi. Şimdilik ne zaman toplanacakları belli değil arkadaşlar. Yani şu tarihte toplanacaklar diyemiyorum sizlere. Onu da araştırdım bayağı bir ama toplanacakları tarihe dair bir bilgi şu anda yok. Eğer bu konu hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bizlerle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın.